Merhaba arkadaşlar. Bu fiskos masamın üzeriydi. Bunu bahçeye atmıştım. Şimdi bunu boyayacağım. Stencil yapacağım üzerine. Şimdi size onu göstereceğim. Dantel rengine boyayacağım. Yine Cadence'nin dantel rengi. Bakalım nasıl olacak. Evet. Bu renk de çok güzel bir renk. Bakalım nasıl duracak. Ve üzerine bir şey yapacağım size. Onu göstereceğim. Kullanmayı düşünmüyordum ama bunu boyamak için içeri aldım. Evet. Şimdi size şunu göstereceğim. Stencil yerine bunu kullanacağım şimdi. Dantel çok amaçlı örtü bu. Plastik. Naylon. Bunu üzerine serip bunun üzerinden boyama yapacağım. Desenlerin çıkmasına aynı stencil gibi stencil olarak kullanacağım. Sizde güzel desenler varsa beğendiğiniz stencil yerine böyle bir şey de kullanabilirsiniz yani. Aklıma bu geldi. Bunu size göstereyim. Bu bir kurusun. Size bunu göstereceğim. Evet, bir kat daha atıyoruz arkadaşlar. Evet. Şöyle bir atalım.
Evet. Görüyorsunuz herhalde. Hı. Çeviri çeviri boyuyorum. Yedirelim. Hı. Bu da fiskos masanın altıydı arkadaşlar. Bunu da zımparalayacağım. Çok kötü durumda. Bakın ölmüş zaten. Zımpara atıp boyanacak bu. Resmen ölmüş yani artık. Üstünü söktüm ben bunun vidalarını. Sallanıyordu. Şimdi buna zımpara atacağım ben. Evet. Bir zımpara atıp ondan sonra kullanacağız. Tekrardan boyandıktan sonra üstüne takacağım bunu. Tertemiz oldu. Bir boyayla mis gibi oldu. Bakar mısınız? Yani bunu da üstüne. Size asıl amaç bunu göstermekti zaten. Stencil yerine kullanacağım bunu. Hani siz de böyle beğendiğiniz şeyler varsa kullanabilirsiniz. Stencil almanıza da gerek yok. Hoşunuza giden varsa. Böyle yarım metre, 1 metre kadar alıp hatta duvarları yapabilirsiniz bakın bunlarla. Büyükçe alıp duvarlara yapılabilir yani. Desenlere. Bunun kurumasını bekleyeyim ben. İkinci katı da attım. Evet. Şimdi bu masanın ayağını da boyayacağım. Buna da haki yeşili kullanmak istiyorum. Elimde bu boyadan vardı. Uzun süredir kullanmıyorum. Demiri bununla boyayacağım. Şöyle sabitleyelim. Evet. Şimdi buraya alalım bunu.
Sürekli gezdirdiğim için çok da berbat durumda gördüğünüz gibi. Ama bunu kazanacağız şimdi tekrar. Bitmiş halinde sizlere göstereceğim. Rengin güzelliğini. Renklerle oynamak da güzel. Deneyerek fark ediyorsunuz zaten bunu. Renk uyumunu da öğrendikten sonra yani belli bir renk uyumu var. Ona göre yapıyorsunuz. Tabii zevkinize göre de yapabilirsiniz. Herkesin sevdiğini sevmek zorunda değilsiniz yani. Değil mi? Evet. Şimdi böyle örtümüzü serdik arkadaşlar. Bir de ters tarafından sereceksiniz tabii. Ben tersini serdim. Ters tarafı değilmiş. Düz tarafını sermişim. Şöyle çevireyim. Burası mı düz? Hayır, ters şura. Tamam. Bunu böyle serelim. Stencil yerine kullanacağız bunu. Yani orantısı da düzgün olsun. Evet. Ters tarafı bura. Şimdi bunun üzerine ben rengarenk yapacağım. Renklerle. Stencil yerine kullanıyorum bunu arkadaşlar. Desen çıkaracağım yani. Hı. Ne olabilir? Evet. Diğer renklerden de yapacağım. Yeşil koyacağım şimdi. İçinde yeşil de olsun. Çok da güzel açar bu renk. Hı. Evet. Şöyle de yaparım. Siyah çok açıyor. Antrasit çok açıyor. Bakalım nasıl olacak. Bunu da ilk defa deniyorum. Stencil yerine böyle alıp kullanabilirsiniz.
O kadar güzel bir renkler var ki. Evet. Altı demirini de boyadım arkadaşlar. Alt demiri çok güzel oldu. Bakın, kına yeşili, asker yeşili bu. Ona boyadım. Berbat durumdaydı. Yani yeniden kazanmış olduk. Bu da sende galiba, değil mi? Belki daha gözenekli danteller olursa onda çıkabilir. Ama bunda beceremedik yani. Bunu mermer deseni yapacağım. Aynı bu renklerden mermer deseni yapmayı düşünüyorum. Şimdi tekrar göstereceğim size. Çünkü olmadı, denedim. Siz de deneyebilirsiniz yani. Evet. Neden olmasın? Ben de bunu şöyle yapacağım. Bunu mermer desenine çevireceğim hemen. Yani hiçbir şey zor değil. Yani. Bakın, bunu hemen kamuflaj yapacağım. Gördünüz mü? Yani sorun değil. Ama denedim, olmadı. Gözeneklerinin büyük olması lazım. Siz de yaparsanız öyle yapın. Benden söylemesi size. Çok merak ediyordum acaba nasıl olur diye. Aslında yapıyorlardı da benim bu desenden olmadı herhalde. Her şeyi de başaracağımız anlamına gelmiyor. Yani bunu da sizle yine de paylaşmak istedim. Çünkü her şeyin artıları eksileri var. Değil mi? Şimdi bir ıslak mendil getirip bunları şimdi bunu da siyahla yapacağım. Şöyle şöyle.
Bakın. Böyle. Arkadaşlar. Ben bunu çok güzel yaparım yine. Her şeyde yanılma payımız var değil mi? Her şey iyi olacak diye de bir şey yok. Biraz üzüldüm ama önemli değil. Keşke olsaydı ama olmadı. Biraz üzdü beni ama. İki tane mendil alıyoruz arkadaşlar. Islak mendil. Böyle kurumasın boyamız. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Önce yeşilleri yapayım. Dağıtıyoruz böyle. Böyle dağılacak. Dalgalı dalgalı. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Yani her şey de olacak diye bir şey yok maalesef. Hayatımızda olumsuzluklar da var. Bunu şöyle koyayım. Şimdi siyahla yapıyoruz. Size onu da göstereyim. Böyle. Bunu dağıtalım böyle. Gördüğünüz gibi.
Buraları da siyah yapayım ben. Çünkü ayağı da yeşil olacak. Çok güzel olur bu. Yani isterdim ki olsun ama olmadı, ne yapayım. Yanılma payı da her işte var işte. Maalesef. Gördüğünüz gibi. Şurayı şöyle alalım. Bence. Böyle daha iyi oldu. Şöyle şuraları da alırım. Başaramadık. Bazen başaramıyorsunuz değil mi? Bakalım neler olacak. Yani başarısızlıklar da bazen hayrınıza olabilir.
Nasıl buldunuz bilmiyorum. Altları varağa boyamıştım. Oraları tekrardan dantel rengine boyadım. Çok boğduğunu düşünüyordum. Değiştirdim arkadaşlar. Videoyu yüklemiştim hatta. Geri sildim ve tekrardan kenarları varaktı. Yine dantel rengi gittim. Böyle sanki daha iç açıcı oldu. Evet. Bu da son hali. Bir de videoda bir sorun çıktı. Onu tekrardan düzenleyeceğim. Görüntüsünü beğenmedim. Çektiğim videolara yazık oldu yani. Bakın. Eski halinden çok çok iyi oldu. Evet, bu da son hali. Tekrardan düzenledik bunu.